Merhabalar arkadaşlar, bir parça tanıtım videosunda karşınızdayım. Tanıtacağım parça şarjör kapasite arttırıcı. Şeyin markası şu şekilde Devrem Savunma diye geçiyor. Çeşitli modellere uyumlu. Bu benim elimdeki sarsılmaza uyumlu olsa da şey C Z C Z P on serisine de uyumlu olması lazım. Aynı şekilde ben bir tanesini bunun Canik'in şarjörüne taktım. Yani taktım, atış videolarını göstereceğim. Çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Ayrıca bugün bir de buna mermi basıp kapasiteyi beş artırıp arttırmanı da bakacağız. Ama önce bir şu C Z'nin şarjörüne bunun monte edilmesini göstereyim. E, kutunun içinden bir artırıcı bir de alyan anahtarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Canik'i kenara çıkartıyorum. E, C Z'yi de kenara koyayım. Sadece C Z'nin şarjörüne ihtiyacımız var. Ee, dediğim gibi şey, bunu aldığım yerin şöyle torbasını da göstereyim size arkadaşlar. Şimdi link falan koyarsam YouTube gıcıklık yapıyor ama şöyle bunların alındığı yer. Bunlar yerli üretim. Sanırım bu arkadaş ya üretiyor ya üreticiyle bir bağlantısı da var. Fiyatları falan da çok uygun. Tavsiye ederim yani. Instagram'dan, Facebook'tan da kendisini takip edebilirsiniz. Bunlar normal benim yani kendi paramla alınmış olan ürünler. Herhangi bir reklam amacı yoktur. Sadece tanıtmak amaçlı bunu yapıyorum. Bunu da bana Türkiye'den getiren Serdar kardeşime de ayrıca teşekkür ederim. Evet, şimdi yavaş yavaş bu montesine başlayalım. Bu monte videolarında da eğer ne olduğunu gösterirsek YouTube sınırlama getiriyor ama artık şarjör videosunda da sınırlama getirir mi getirmez mi göreceğiz açıkçası. Bilmiyorum yani ee, ne olacak. Şimdi bu içinden çıkan alyan anahtarı, şu arkada bir vidası var. Yani çok şey, bazı modellerde sanırım bu vidayı e, şarjörün altına kilitlemek gerekiyor ama C Z ya da Canik için bu gerekli değil. Ha, onu da göstereyim hatta. C, C, Canik'te ben videoyu sonuna kadar vidayı sonuna kadar e, sıktım. Aslında bunu çıkaracağım ben arkadaşlar. Gerek yok. Bu kendi yayın kuvvetiyle yerinde duruyor zaten. E, bu vidayı takınca silahı da şarjörü de silaha takınca şey sürgü kılavuzunda böyle bir e, iz bıraktı arkadaşlar alüminyum üzerinde. O da aklınızda olsun. Yani eğer o vida lüzumlu değilse e, şeyin şarjör arttırıcının Şarjörde takılı kalması için bence bu vidayı kullanmayın ki tabancada herhangi bir iz çıkarmasın. Onu da söylemiş olayım. Şimdi şarjörün tabanı çıkarırken hemen hemen bütün şarjörlerde bu böyledir. Şu şarjörün altında bir tane e, dil vardır. Bunu bastırırsınız. Bu e, şarjör tabanıyla e, plakayı birbirinden ayırmak için bu şekilde e, kurtarmış olursunuz. Daha sonra parmağınızla e, tutaraktan yavaşça şeyi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. E, şarjör yayını ve alttaki plakayı. Bu şeyi takmak için bu plakaya ihtiyacımız yok. Direkt e, bunun içine takılabiliyor. O yüzden bu plakayı kenara ayırdım. Şimdi şimdi bu yayı parmağımla şey yuvaya itiyorum. Bu yuva şeydeyken de kameradan çıkıyorum, kusura bakmayın, biraz güç kullanmam gerektiği zaman. Evet, daha sonra e, şarjör içeride kalacak şekilde bu şarjör kapasite arttırıcıyı şarjörün sonuna kadar ittiriyorsunuz arkadaşlar. E, tam şarjörün değecek şekilde, daha sonra gitmeyecek şekilde bunu yerine oturtmanız gerekiyor. Onu oturttum ben. Evet, şimdi bunu e, tabancaya takabiliriz. Tabancayı nereye koydum? Evet. Tabancaya bunu deneye takalım. Evet, güzel oturdu arkadaşlar. Ee, biraz boşluk kaldı ama şey şarjörde kilitliyor mu? Şey sürgüyü, sürgüyü de kilitliyor. Evet, uydu. Şimdi e, bunun atışlarını falan daha sonradan koyacağım. E, çalışıp çalışmadığını şarj şeyde e, poligonda göreceğiz. Ama şu an için e, şu benim Canik'e taktığıma mermi basarak Canik'e taktığıma mermi basarak kapasite kaç artmış, kaç artmamış onu da bir görelim istiyorum. Şimdi mermi kutusunu getiriyorum arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim sizi. Burada yirmi mermi var. Biraz daha getireyim. Evet, şimdi e, burada yirmi mermi var. Bunda da var. yirmi üç mermi alması lazım. Çünkü on sekizlik şarjöre beş kapasite arttırıcı taktık. Şimdi buradan başlayalım. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, dört, beş, altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. Evet, yani dediği gibi arkadaşlar beş tane kapasiteyi arttırıyor. on sekiz eskisiydi. Şu an yirmi üç kapasiteli bir şarjör oldu. Evde olduğum için dolu şarjörü silaha takmıyorum arkadaşlar. Böyle prensibim var ama dediğim gibi poligonda atışını yapacağım. Çalışıp çalışmadığında orada görmüş olacağız. Evet, şimdi atış videosuna kadar kısa bir ara veriyorum. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi atışları görmek için e, poligona geldim. Şimdi burada elli metrede attım. Aslında bu videoyu çekmeden önce yirmi beş metrede silahın atıp atmadığını denedim, yani attığını biliyorum. Daha doğrusu şarjörün çalışıp çalışmadığını denedim. Şarjörün çalıştığını biliyorum ama e, aslında elli metreyi atarken e, Canik'le elli metre atışları videosu da çekmek istemiştim. E, daha doğrusu bu e, şarjör çalışıp çalışmadığı ile ilgili videonun ardından e, elli metre atışları videosu çekmek için tekrardan atışa başladım. Ama e, videoya başlayacağıma fotoğrafa başlamışım. Yani bir tane fotoğraf çekmiş. Atışların geri kalanı e, video olarak çekmemiş. Yani o atışlar boşa gitti. Ama tekrardan e, bir elli metre atışı videosu Canik'le e, yapacağım yani o planımda. İkisi bir arada çıksın istemiştim. Ama olmadı. E, herhalde on mermi falan koydum şarjöre. Tam emin değilim. E, şimdi siz de yani, e, burada biraz e, dikkatli atmaya çalışıyorum ama e, yirmi beş metrede hızlı da attım yani. Oldukça hızlı da attım. Hızlı da atsam, yavaş da atsam güzel çalıştı şarjör. E, son mermiden sonra sürgüyle kilitledim. Hatta biraz ağırlığı arttığı için e, elime de güzel uydu yani. Canik zaten elime güzel, güzel uyuyor ama bu şarjörle biraz daha güzel uydu. E, çok da sırıtmadı yani aşağıda e, şey uzantı. Ben memnun kaldım yani. E, sizin de şeyin imkanınız varsa, böyle bir niyetiniz varsa size bu ürünü tavsiye ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.